Herkese günaydın canlar, hoş geldiniz. İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir gün diliyorum hepinize ve bugün çok güzel olacak, öyle hissediyorum. Böyle yeni bir enerji var içimde, kıpır kıpır. Hayır olsun inşallah hepimiz için. Canlar, bugünkü mesajınız iki deste hazırladım sizler için. Beyaz fil veya mavi fil arasında odaklanıp seçin. Aslında bu pembe ama o kadar açık bir pembe ki pembeliğini belli etmiyor. Beyaz dedim o yüzden beyaz pembe diyelim biz. Veya mavi arasında odaklanıp seçin. Ve canlar, ben pembe beyazla başlıyorum. Bakalım pembe beyazı seçenler size bugün nasıl mesaj var? Ana konumuz ne? <clears throat> Pardon. Bir insan seninle ilgili diyor düşüncelerini değiştirdi o ve seninle buluşmak istiyor, seninle konuşmak istiyor. Bu insan senin geçmişte büyük umutlar beslediğin bir insan. Şimdi bu kişi suçluluk duygusu, pişmanlık gibi duygular çalıştırıyor seninle alakalı. Hayatında da çok büyük değişiklikler oluşturdu, gerçekleştirdi ve geçmişteki tüm hataları düzeltmek istiyor. Sana karşı yaptığı hataları düzeltmek istiyor. Sen de kalbini aç. Çünkü bu kişi çok ağır şeylerden geçti ve çok büyük içsel değişimler de gerçekleştirdi diyor. Ve artık barışma zamanınız geldi diyor canlar. Böyle bir mesajla başladık. Çok güzel bir mesaj. Geçmişten biri diyor yalnız bunun için, yeni birisi değil. Devam bakalım. Kolibri çıktı. Bakın canlar, kalp çıktı. Kalp frekansı. Kalbin yeniden kıpır kıpır atacak. Parıl parıl parlayacak. Ve çok hayatına da bu yüzden çok mutlu, çok şanslı maceralar gelecek. Aşkla alakalı diyor. Canlar çok birbirine uygun çıktı. Ve bu da biraz böyle sonbaharı da andıran bir kart. Ve kalbini aç diyor canlar. Kalbinizi açın. Bu kuşu görürseniz eğer size bir işaret aynı zamanda. Ama çünkü güç hayvanınız canlar. Çok büyük bir değişim diyor, sizi bekliyor. Kuşun adına bakayım ben bir Türkçesine.
Sinek kuşu diyor canlar. Türkçesi de sinek kuşu olarak çevirdi Google. Yani sizin güç hayvanınız ve kalp frekansı, kalbiniz yeniden kıpır kıpır atacak. Affet. Canlar yine aynı şeyi söylüyor. Affet. Özellikle o kişiyi affet. Ve bundan sadece sen çıkar sağlayacaksın diyor. Burada da affet ve kalbini aç, sana gelmek istiyor diyor canlar. Geçmişten biri. Ama değişmiş bir şekilde gelecek diyor. Geçmişi düzeltmek isteyecek diyor. Affet, kalbini aç ve özlem. Canlar muhtemelen siz de bu kişiyi düşünüyorsunuz ve sizin düşündüğünüz kişi de sizi düşünüyor. Çok büyük özlem içerisinde sizi çok özlemiş. Sadece güce gelmesi lazım. Ve kendini yenilemekte diyor. Seni düşünüyor diyor. Seni hayal ediyor. Seni rüyasında görüyor. Burası çok hüzünlü, çok nostaljik çıktı canlar. Beyaz pembe fili seçenler. Ama geçmişte bir şey yaşanmış ve siz ona kırılmışsınız. Belki hatta affedemiyorsunuz ama bu insan şu an çok pişman. Bir şeyleri değiştiriyor, kendi de değişmiş, hayatını da değiştiriyor ve size gelecek canlar bu kişi. Devam bakalım. Başka neler var? Zaten canlar öyle bir insan ki bu kişi, ne yaparsanız yapın birbirinizden kaçışınız yok. Ve aranızda ne yaşanacaksa öyle ya da böyle yaşanacak zaten diyor melekler. <laughs> Canlar ya, buluşma var yakında size. Çok romantik bir davet alacaksınız. Bu insan sizi yemeğe davet edecek ve çok romantik saatlerce konuşacaksınız. Ve artık adalet senden yana. Ve sen de ne istiyorsan talep et diyor canlar. Ama artık adalet senden yana demek ki geçmişte de adaletsizlik söz konusu olmuş. Artık her ne yaşadıysanız canlar, artık şans, adalet sizden yana. Burada bir biber gazı çıktı. Ve sakin kalmak çıktı. Ve bir bayan çıktı canlar. Şimdi burası şöyle bir şey olabilir. İş yerinden bir bayan iş arkadaşınızla bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Ve bu kişi ya da bu kişi size mobbing uygulamaya çalışabilir ya da uyguluyor olabilir. Size karşı kaba olabilir ve sizi kışkırtmaya çalışabilir. Dikkat edin, sakin kalın diyor melekler. Sen sakin kalırsan güç, sakinlikte güç yatıyor, sen kazanacaksın diyor. Acele etme diyor. Ne yaparsa yapsın sen köşene çekil, sandalyene yaslan ve çayını iç diyor.
Acele etme diyor. Çünkü sizi oldukça kışkırtmaya çalışacak. Ya da canlar, sizin sinirlendiğiniz bir konu olabilir. Hani böyle öfkeleniyor olabilirsiniz. Bir eyleme geçmek istiyor olabilirsiniz. Belki bir adalet, hani adaletsizlik vardır. Hak aramak istiyor olabilirsiniz. Kendi hakkınız olabilir, başkasının hakkı olabilir. Ama melekler burada diyor ki acele etme, sakin kal. Orada güç yatıyor diyor. Ondan sonra zaten kendiliğinden bir şeyler gerçekleşecek. Ya da belki de siniriniz geçecek ve sonra diyeceksiniz ki abarttığım kadar değilmiş mesela. Bu da olabilir. Ama sakin kalmak önemli her türlü. Bu durum canlar bu insanla alakalı da olabilir. Belki eyleme geçmek isteyecek ve siz o kadar öfkelisiniz ki kışkırtmak isteyeceksiniz. Yani gitsin isteyeceksiniz. Ama melekler diyor ki yok, sakin kal, bir dinle bakalım. Hani bir sakin kal, acele etme. Bekle diyor yani. Bir çay iç üzerine yani ya da bir gece uyu üzerine. Hemen acele hareket etme mesajı var canlar burada. Ard arda gelen, yok, arı kovanına basmak, ard arda yaşanan olumsuzluklar veya bir sırrın ortaya çıkması, istemeden bir şeye şahit olmak, dikkat et diyor. Şimdi canlar, birini bekletmek, bir kısa duraklama. Şimdi canlar burası yine hepsinden bağımsız. Bir olaya şahit olabilirsiniz işte ve orada diyor olabilir melekler. Hani şahit olduğun şeyde bir bekle, hemen acele etme, sakin kal. Beklemek önemli burada. Ya da canlar işte bu insan sizi bekletmiş. Çünkü bu insan hani ard arda olumsuzluklar yaşamış. Siz de belki hatta onunla ilgili bir sır öğrendiniz. O yüzden kızdınız, kırıldınız. O yüzden hani bir öfke çalıştırıyorsunuz. Ama melekler diyor ki acele etme, sakin kal. Yani sen her türlü sakin kal. Hiçbir şey yapma. Ya da canlar bir sır öğreneceksiniz belki de. Başka bir şeyle alakalı da olabilir. Herhangi bir sır öğreneceksiniz. Bu sırdan dolayı öfkelenebilirsiniz, kızabilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Bir şeyler yapma isteği içerisine girebilirsiniz ama yine melekler diyor. Sen bir şey yapma, sakin kal. Çünkü ya bekle, beklet, bu durumu beklet diyor. Ya da canlar biri sizi bekletti belki ve bir yalan söyledi. Siz de gerçeği öğrendiniz. Ondan sonra ona kızıyorsunuz belki. Hani yine bu insan da olabilir sizi beklettiği için öfkeli olabilirsiniz. Sonra hani ardında, arkasında başka bir neden olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz.
Ama melekler diyor ki belki de bir şeyler senin sandığın gibi değildir. Yani bekle diyor çünkü burası. Bekle. Evet ya bir haksızlık olduysa bile zaten bu insan da çok ağır şeyler yaşadı ve muhtemelen size yaptıklarından dolayı da ağır bedeller ödedi. Pişmanlık da çalıştırıyor. Bir şeyleri düzeltmek istiyor. Ve siz de eğer bu insanı hala seviyor ve ufak da olsa affetme payınız varsa bir şans, bir imkan bu insan gelmek istiyor. O zaman sakin kalmakta fayda var ki gelebilsin. Ya da bir şansınız olabilsin. Wow, canlar. Aşk. Gerçekten romantik bir aşk. Hatta bazılarınız belki birlikte gerçekten tatile de çıkabilirsiniz canlar. Yani burada da çünkü bir seyahat var ve Paris kartı masal gibi aşk yaşamaktır. Ama üstüne de bir siyah enerji attı. Güç savaşları ya da manipülasyon. Şimdi canlar bunun üstüne kart alalım bakalım. Çünkü bu niye böyle oldu? Burada şimdi canlar şöyle hissettim ben. Burada çünkü artık hani adalet senden yana. Sanki siz bunu daha önce yaşayacakmışsınız da. Bir manipülatif etki altında kalma. Sizin olan, sizin hakkınız olanı bir başkasının alması, hileyle alması bir şeyleri geciktirmiş. Ama şimdi artık şans sizden yana. Artık hakkınız olanı alıyorsunuz. Yani sizin olan size geri geliyor canlar. Ama geçmişte de yaşanan tüm olumsuzlukların sebebi başka etkilerin araya girmiş olması olabilir. Ve şimdi ilahi adalet söz konusu olacak gibi geliyor bana. Ama bunun üstüne bir kart daha alalım. Bir plan yapmak. Evet. Evet canlar. Şimdi burada artık sizin gerçekten bir negatif bir insanın ya da sizi ayıran etken her neyse artık tamamen gidiyor. Bu durum çözülüyor artık. Gerçekten de iyi bir insan değilmiş. Yani bilinçli bir şekilde de sizin aranızı bozmuş bir insan var burada. Bilinçli bir şekilde. Ama bu insan ne yaptıysa kendi kuyusunu kazmış işte. Çünkü şimdi adalet artık sizden yana. Ve artık çünkü bu tarafta yani kalbinizde, yani bu kişi de içinde artık hani bu oyunlara gelmiyor. Kendi hayatının inisiyatifini kendi eline alıyor. Başka türlü yorumlarsam eğer size zarar vermek isteyen, sizinle uğraşan, sizinle rakip olan bir insanın artık aradan çekilmesi, iş yerinde birisi ise canlar, işte o yüzden melekler diyor sen acele etme. O zaten onun gerçek yüzü ortaya çıkacak, çıkacak o işten ya da atılacak işten.
Ya da okul hayatında, eğitiminizde yani böyle bir insan varsa anlaşamadığınız, bu insan için çok parlak gözükmüyor. Yani çünkü hile var. Gerçekten bilinçli ve kasıtlı bir şekilde size zarar verme isteği, ayağınızı kaydırma isteği ya da mobbing. Yani sizi kıskanan bir insan. Ama bu insan artık aradan çekiliyor canlar. Hani onu sistem çekiyor. Çünkü artık şans sizden yana diyor burası. Pembe beyaz fili seçenler, açılımınız çok güzeldi. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mavi fili seçenler, bakalım sizin ana konunuz ne? Size diyor ki kalbinde bir kişi var ve bu insan seni kaybetmekten, kendini sende kaybetmekten korkuyor. Sana kör kütük aşık. Ama sana karşı koymaya çalışıyor. Çünkü bu aşktan korktuğu için. Çünkü biliyor ki eğer kendini sana kaptırırsa ve sen de onu bırakırsan çok büyük acılar çekecek. Hem bir yandan sürekli seni aramak, seninle konuşmak istiyor ama sonra korku çalıştırıyor, kendini geri çekiyor. Hatta kendi kendine bile sinir oluyor böyle davrandığı için. Sen de onu hissedebiliyorsun. Ona bir sinyal gönder. Ve biraz da cesaret ver diyor sana adım atabilmesi için. Kendi gölgenden çık. Çünkü sen de çok fazla özgüvenli ve çok fazla güçlü görünüyorsun. O yüzden de cesaret edemiyor diyor. Yani ona bir sinyal gönder diyor. Sert davranma diyor. Ördekler çıktı canlar size. Çok güzel. Kalpten sevgi. Burada bir şifa gerçekleşiyor canlar. Bu şifa kendi içinizde hem sizin hem kalbinizdeki kişinin kalbinde bir şifa gerçekleşiyor. Eğer bunu başarabilirseniz, bu şifayı başarabilirseniz birbirinize kapılarınızı açacaksınız ve güven ve sevgiyle birbirinize bağlanacaksınız mesajı var. Ördek çıkarsa size buna dair de güç hayvanınız canlar size bunu hatırlatsın. Ve canlar bu tutumda kalırsan diyor, Bu sizin sonunuzu getirecek diyor canlar. Bakın burada yine aynı şeyi söylüyor. Sizin biraz nedense tutumunuzu değiştir, o kişiye karşı tutumunuzu değiştirmeniz gerektiğine dair bir çağrı var. Ve burada da aynı şeyi söylüyor. Eğer değiştirmezsen sonunuzu getirecek diyor. Çünkü bir şekilde birbirinize sevgi aktaramıyorsunuz. Belki de sizi çok kırdı. O yüzden kalbinizi kapattınız, sertsiniz ama eğer bu insanı istiyorsanız bu tutumdan yine de çıkmanız lazım ki gelebilsin. Bunu çok net söyledi melekler. Geçti çünkü diyor. Artık hani zor zamanlar geçti. Sonsuza dek geçti. O yüzden de bütün geçmişi artık arkanda bırak. Ne yaşandıysa yaşandı. Sinirlerine de hakim ol, güçlerine de sahip çık diyor. Geri kalan hiçbir şeyin önemi yok. Geçti artık. Hani yani ne yaşandıysa geçmişte geçti canlar. Ama bu insan gelmek istiyor, cesaret edemiyor. Geçmişte her ne yaşandıysa. Eğer ki istiyorsanız o kişiyi ona sinyal gönderin. Yani en azından cesaret edebileceği sinyaller gönderin diyor. Çünkü cesaret edemiyor canlar bu kişi. Ve çok üzgün. Kendi gözyaşlarında boğulmakta olan bir insan var canlar. Çok üzgün. Bir pişmanlık da var. Ama işte canlar siz yanlış bir tutum içerisindesiniz. Bakın yine söylüyor. Siz yanlış bir tutum içerisindesiniz. Çünkü diyorsunuz ki beni aptal yerine koyuyor ya da beni kullanıyor ya da beni cepte biliyor. Artık hani bir şekilde siz kendinizi savunmaya geçmişsiniz ona karşı. Sözsel de olabilir. Ve sizin söylediğiniz ya da yaptığınız her şeyden çok etkileniyor bir insan ve gerçekten çok üzülüyor. Ve siz bu tutumdan çıkmadan da bu insanın gelemeyecek belli ki. Ama bir de gerçekleri görememek var. Canlar diyor ki yine yargılıyorsun ama yargılaman da geçmişe dair algıların da hatıralarında da aslında bir hata var. Belki de hani belki de bir şeyler zannettiğiniz gibi de değil. Hani belki realiteyi doğru algılayamamış olabilirsiniz. Belki de yanlış anlamalar üzerine gerçekleşmiş durumlar olabilir. Ya da belki de siz öyle düşünüyorsunuz. Hani ben her şeyi yanlış anlamışım, o ne biçim insanmış vesaire vesaire ama burada gelmek isteyen, sizi gerçekten çok seven bir kimse var. Çok üzülüyor, acı çekiyor. Ama aslında tek korkusu, yani gerçek şu ki tek korkusu bu aşkta kendini kaybetmek olmuş. Yani sevmekten korkmuş gerçekten. Daha doğrusu sevmiş ama kendini bu aşka vermekten korkmuş.
Ve ne yaptıysa ondan sonra bu yüzden bu hatalar çıkmış ortaya. Özgürlük duygusu ya da yarışma, yani bir yarış içerisine girme, sağlık. Evet canlar, bu insanın, siz bu insana her ne yapıyorsanız bu insan giderek kendini daha da çirkin, sevilmiyor, yalnız, dışlanmış hissetmeye başlamış. Ciddi olarak sizin tavırlarınız bu insanı psikolojik olarak çok yoruyor canlar. Bunu net söyleyebilirim. Çok yoruyor. Hem doktor kartı çıktı hem hüzün kartı. Bir de belki de gerçekten kendini üze üze hasta da ediyor olabilir. Bu gidip onu arayın demek değil. Sadece ona karşı daha ılımlı davranabilirsiniz canlar. Hani bunu söylüyor burası. Biraz daha cici davranın, öyle söyleyeyim. Hani burada bir böyle yarışma durumu da var. Hani belki hani ilk zamanlar karşılıklıydı birbirinizi kırma durumu ya da nasıl desem birbirinizle zıtlaşma durumu oluşmuş olabilir ama bu kişi çoktan pes etmiş bile, zıtlaşmak istemiyor. Çok ağır geliyor artık sizin yaptığınız ona. Bir utanma durumu da var. Yani yanlış bir hata yaptıysa da onu utandırmayın diyor burası canlar. Geçti çünkü, geçti, bitti artık. Gelmek istiyor bu kişi. Ve siz onun için herhangi biri değilsiniz. Çok etkileniyor sizin yaptıklarınızdan da söylediklerinizden de. Ve canlar burası diyor ki işte net bir şekilde söylüyor. Hayat sevincine gelirseniz canlar, size bu insanla birleşme, büyük şans gözüküyor. Yani şu an sizin dönüştürmeniz gereken tam olarak bu. Kalbinizi açmak bu insana. Eğer hala istiyorsanız tabii. İstemiyorsanız da net bir şekilde istemediğinizi belli etmeniz lazım. Çünkü bu insan hastalanıyor canlar üzüntüden. Zaten duygusal bir insan olduğu bu kartta da belli. Yani biraz böyle çekimser, çekingen, duygusal, çok duygusal bir insan. Ama rahatlayacak canlar aranızdaki durum. Rahatlayacak. Bakın depresyon bu insanın psikolojik sorunları da olmuş olabilir. Ciddi ölçüde depresyon yaşamış olabilir. O yüzden de belki de cesaret edemedi bir şeylere, gelemedi belki. Ama bu insan yani kendini güvende hissetmeye ihtiyacı var. Aşkta, sevgide ve buna yavaş yavaş geliyor.
Evet canlar. Aura çalışması, çakra çalışması yapabilirsiniz. Ama bu arındığını da gösterir. Büyük bir arınma da gerçekleşmiş bu insanda. Burada ama size de davet var. Hani odanızı, eşyalarınızın aurasını temizleyin, kendi auranızı temizleyin, enerjinizi yükseltin. Burası da çok net bunu anlattı. Yani bu aralar canlar zaten aşkta geri dönüşler var. Yani insanlar, yani geçmişteki insanlar gelmek istiyor. Fakat evet, geçmişte yaşanan kırgınlıklardan dolayı hani hakikaten bunu siz istiyor musunuz? Bunu gerçekten kendinize sormanız lazım. Burası her zaman özgür irade. Ama eğer istiyorsanız işte sizin de artık daha ılımlı enerjiye geçmeniz gerekiyor. Bunu anlatıyor. Bunun dışında canlar, eğer insanlar, yani iş yerinde olsun, sosyal hayatınızda olsun, eğitim hayatınızda olsun fark etmez. Böyle hani üzüldüğünüz bir durum varsa, haksızlığa uğruyorsanız artık melekler diyor ki kendini savun ve ağzını aç, konuş. Yani kendini savun. Çünkü kendini üze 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 depresyona girme tehliken var. Bunu kendine yapma, kendini savun diyor. Çünkü bir de burada hani siz kendinizi eğer böyle dışlanmış hissediyorsanız, size kendinizi iyi hissettirmeyen bir insan varsa ya da insanlar varsa kendini savun. Size kimse bunu yapamaz. Burada işte güç gerekiyor canlar. Güçlü olmanız gerekiyor. Her türlü işte yine bu tutumdan çıkmanız gerekiyor. Çünkü bu tutum giderek sizin daha böyle karanlığa düşmenizi, yani kara bir deliğe düşmenizi sağlıyor. O yüzden de kendini yiyip bitirme. Aç ağzını, hakkını savun ve kendini savun diyor burası. İşte bunu yaparsan eğer her şey değişecek. Her şey değişecek bunu yaparsan. Ondan sonra senin de gücün yerine gelecek, enerjin yükselecek, birdenbire her şey değişecek. Burada canlar, yurt dışına çıkmak isteyenleriniz varsa yolunuz açık. Bununla alakalı da büyük gelişmeler söz konusu gözüküyor. Ve de evrenden size gelecek çok güzel bir haber, bir müjde, bir hediye var. Enerjinizi çok yükseğe çıkaracak bir hediye. Ve korktuğunuz konular varsa eğer canlar, o korktuğunuz konularda da şans sizden yana, korkularınız da yersiz çıkacak, rahatlayacaksınız. Bu mesajı da içeriyor burası. Evet. Bura biraz meditasyonda gerektiriyor. Hani enerjiyi yükseltmek için pozitif enerji yükleyin kendinize meditasyonlarla canlar. Evet, açılımınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.